Ananı avradını. Yeni başlayan sarar bence.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Başlatayım mı?
Başlat ya, başlat direkt.
Bir kişi daha gelsin, başlatayım.
Tamam.
Hoş geldin.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin.
Aleykümselam kanks.
Selamünaleyküm abi. Bu bir başlamadan önce bir şey soracağım. Aranızda Control Company kullanan var mı?
Hayır.
Tamam.
Yok.
Ben birçok sunucuya girdim de Control Company kullanıp trollüyor ikide bir. Başlayalım mı?
Ben, evet, başlayalım.
Başlat ya, başlat.
Abi telsiz falan sipariş etseydiniz ya.
Tabii efendim.
Emoji nasıl atıyoruz? Kanka da, ner, na, nereden yapıyorsun onu? Kanka dansı falan nereden atıyorsunuz la?
Biri bir şey mi sipariş etti?
Aha. Şansımı deneyeyim mi? Var. Var var. Neredesin kanks? Ne oluyor lan?
Merhabalar.
Lan? Aa. Kanka! İyi misin? Hop! Eleman Meftah gene geliyor. Ha? Ha. Tamam. Ananı ee ben ne bok yiyeceğim? Batmam inşallah. Bizim mekan şuraya herhalde. Ananı lan ölüyorum.
Tamam. Ee, sen kapat kapıyı arkamdan, tamam.
Hayır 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 geliyorum geliyorum dur.
Gel gel.
Geldim.
Ne getirdin? Heh, iyi.
Ee, anahtar var.
Işıkları yakayım.
Bir şey diyeceğim.
Bizim...
T C Master.
Ha.
Sesimi duyuyor musun?
Duyuyorum kanki.
Alo.
Evet.
Kanka.
Ha.
Bak bir tane valki valki sipariş edeceğiz telsiz. Sen orada konuşacaksın, ben seni yönlendireceğim. Bekle iki dakika, gitme.
Geldim.
Bak şuraya. Şuraya bak, bir şey inecek. Tam o karşıya bir şey inecek. Oradan git telsizden. Açın, açıp benimle konuşabilirsin. Ben seni oradan yönlendireceğim.
Değil.
Tamam mı?
Ne? Neyle konuşacağım?
Şimdi sen bu telsizi bak gel benimle. Bir dakika.
Ne? Nasıl konuş?
Gideceksin, ben seni bununla konuşarak yöneteceğim, tamam mı?
Ben nasıl konuşacağım?
Hadi git bakayım.
Ben nasıl konuşacağım?
Ha. Ben de ne oldu?
Kanka ben nasıl konuşacağım? Ses gelmiyor mu?
Telsizi açık tutma.
Bekle.
Kanki ses yok mu ses?
Abi siz gidip öldünüz ya sanki.
Ses, ses.
Nereye satacağız bunları?
Bizden gelsin de biz üçümüz eşya alak.
Ses yok herhalde. Ses.
Ha ben şeydeyim. E, ben kuledeyim.
Ha ses tamam.
Tamam.
Kulede duruyorum ben de.
Tamam. Sen sen buradasın.
Kanki ses geliyor değil mi?
Abi sen gel.
Ses geliyor şimdi. Heh eyvallah tamam. Neyle konuşacağım telsizde?
Allah.
İki saattir işkence çekiyorum.
Geliyor abi, sonunda geliyor.
Geliyor geliyor ses.
Geliyor.
Lan biz niye gidiyoruz?
Telsiz.
Kon
Telsiz için bir kere Q'ya basıyorsun, sonra konuşma tuşu. Yani konuşma tuşu diyorum şey.
Ama şarjı var.
Ha okey tamam.
Ee, şey işte mouse bir.
E oğlum biz niye gittik? Ne oldu? O, hayır. Ne oluyor?
Ne oldu la?
<laughs>
Bizim deli loot yapmamız gerek.
Burada lan şuraya gel.
Mekana giriş yapıyoruz.
Görebiliyorum şu an. Şurada bir parça var.
Abi
Aynen. Oradan git git git. Gir oradan. Sağa dön. Sağa dön. Arkana git. Arka tarafa doğru git.
Arka taraf. Beyler arka taraftaymış loot.
Böyle dümdüz dümdüz.
kilitli kapı var.
Heh, sola dön. Heh, öyle yukarı doğru yukarı. Git git.
Tam tamam gidiyorum.
Şimdi sana göre solda bak bir parça olması lazım.
Heh.
Buldum.
Onu
Beyler alın birini şunu. Savunun bize.
ben alayım.
Yani aynen dümdüz git. O sağda parça var. Burada parça var.
Sağdaymış parça. Aha buldum.
Evet. Aa, canavar geliyor, canavar geliyor.
Tuvalet var burada.
Kaç kaç kaç. Arka iki de her tarafımızdan canavar geliyor.
Bu
Kim bana?
Sağ ol
şey.
Ay.
istersen.
Arka şey bak lan gel bakalım orada.
Arkamızda da var bir tane.
Bir şey deneyeceğim.
Yo, arkaya arkaya doğru.
Bak o dümdüz silah.
O ölmüyor kanka.
Mouse'uyla
Ben tutuyorum bak, siz nereye gideceksiniz gidin.
Ben
Ben tutuyorum ben.
Bunun olayı ne?
Vay göte bak. Aha gördüm eleman, parça gördüm bir tane.
Bunu
Evet.
Beyler şunu alsanıza, benim
gel gel
O kapı var orada bir tane.
telsiz var.
gel.
Evet, geride olan arkadaşım.
Annenin.
Aha jeneratör burada.
Aynen orada iki tane var. Orada iki tane var.
Jeneratör burada.
Evet, iki tane birden arkanda parça var.
Kanki ben jeneratör çıkarıyorum. Telsizle konuşamayacağım büyük ihtimalle. Aha burada da bir eleman. Evet eşya var.
Tamamdır.
Hadi kopardım ben, Allah'a emanet. Dinlemedeyim.
Ben bakıyorum abi siz.
Koş koş koş, anan avradını söktüm jeneratörü. Vallahi bastım, vallahi bastım.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Vallahi bastım. Ananı.
Alo. Alo. Aa.
Kanka biz
Nereye gidip
bir git ya.
siz bir geri çıkın. Ben bunu şey yap kendime doğru çekeceğim.
Çok uzak, gelmen lazım. Alo.
Siz bir çıkın.
Alo.
Çıkın.
Evet. Slime geliyor, slime geliyor. Arkana bak, arkana slime geliyor.
Evet evet evet.
Oo.
Abi siz kolyeye bakmayın abi, ben açacağım yolu.
Onu diyecektim. Onu diyecektim. Orada kutu var. Devam et. Git oraya git oraya git. Kaç arkaya duvar var orada. Kapı var, kapatacağım.
Yine başarısız işte bu.
Kapatacağım. Doğru. Küçük canavarın olduğu yere git. Kanka şey tarafa doğru git. Sana geliyor.
Slime'dan atlayalım.
Sen ne zekisin ya.
Koş oradan kaç. Dümdüz dümdüz dümdüz. O küçük canavarın olduğu yere dümdüz.
Tamam tamam.
Kapı var orada, kapatacağım ben, güvenli orası.
Ne yapacağız?
Bir tane daha, iki tane daha geldi.
Kanki slime'ı çekin, sırayla sırayla geçek, sırayla. Ben slime'ı çekeyim, siz uzaklaşın, ben slime'ı çekeyim. Geliyor. Siz kaçın, slime'ı çekiyorum. O diğer elemanı...
Yakalayın, ben çekerim. Ben çekerim.
Tamam elemanı uzaklaştırın siz. Ben de bu slime'ı çekeyim. Kanka bu ne genişlik, sen ne yedin ama.
Alo.
Ben nereye gideceğim ya? Elim de dolu.
Aa, aa ölmüş. Gel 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 gel. Gel.
Alo.
Gel, bence normal çıkıştan çıkalım.
Terse bakman lazım.
Bir dakika elemanla konuşacağım.
Sen bana sen bana yolu göster, ben göremiyorum.
Arka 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 var, arka var.
Kanki bir ele... Ah. Oh, oh, oh. Tek ben kaldım.
Diğeri de mi öldü?
Herkes öldü.
Hayır, bir, iki, kimse ölmedi. Birini kaçırıyor.
Aa, git. Geliyor.
Kaçırdı, kaçırdı, birini kaçırıyor.
Git git.
Acil buraya gelmeniz lazım. Gece oldu.
Eşyayı çaldı.
Acil buraya gelin. Gece oldu, gitmemiz lazım. Canavarlar geliyor. Be, bizim, benim elimde oldu.
Tamam ben jeneratörü alıyorum. Telsizle konuşamayacağım.
Tamam, çabuk. Burada canavar var.
Gelme. Aa.
Ha?
Kanka sağ tıka basılı tutun da bari gemiyi kaldırak. Tamam.
Okay.
Selamünaleyküm.
Geldik geldik.
Selamünaleyküm.
Hepinizin, hepinizin öldüğünü fark edip yeniden başlattım. Allah rahmet eylesin.
Eyvallah.
Şimdi ee,
Ha.
Oh, oh yeah.
yani balgam, şalgam. Ben bıraktım her şeyi satacağız.
Uhu.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Çok kötü olduk ya. Vallahi çok kötü olduk ya.
Hmm.
Ben hiçbir şeye giremiyorum.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed.
Saklan.
Ne oluyor lan?
Aga, aga ben gitmem. Abi uzaya bırakılıyoruz uzaya.
Welcome to our disciplinary process.
Saklan. Aa, aa. Şimdi biz öldük, baştan başlayak mı?
Evet.
Başlayak başlayak, let's go başlayak.
Ama aga düzgün bak düzgün.
Evet.
Ben de flash alacağım. Gidin alın geldi.
Ben giriyorum mekana ya. Telsiz sıkıntı. Kitle. Of, altıma ettim ya. Kilitli kapıyı açacağım. Sen ciddi misin ya? Ne oluyor? Hı, denemeyeceğim. Hayır.